Serimizden bütün şehrin için turlarken çekmek olduğumuz videoyu üçüncü. beşinci seri diyoruz. Evet, çok hızlıyız, duramıyoruz da. <laughs> Lanet adamı görmüyor musun bak, Los Angeles'tan geçti, hemen kumarhanenin içine vurdu kendini demeden demeden. Oynamıyorlar ya, oynamasınlar, yazık günah insanların, bak o kadar bu kara paralar çok tehlikeli. Terörizm, kadın ticaretleri, uyuşturucu, işte aklınıza ne gelirse bu kumar bilmem işte oyun siteleri, slotlar, bahisler vesaireler, bunların hepsine giden ve gelen kazançların hepsi bu şekilde dönüyor dolaşıyor arkadaşlar. Lütfen yani hani biraz daha dini olarak bakacak olursak olaya, e, yani kesinlikle kesinlikle bir yerlerden muhakkak çıkar. Bundan emin olun. üç kuruş geldi beş kuruş gitti diye düşünmeyin. Elinizdeki bereketli paranın da bereketini kaçırırsınız. Helal kazancınız maaşınızdır, o da yalan olur. Ben net olarak söylüyorum bunu birçok çevremde.